E Atilla söylesene oğlum ne söyleyeceksin?
Söz konusu evlat olunca insan lafa nasıl başlayacağını bilmiyor. Hele ki inat damarı tutunca.
Ne oldu lan? Hande'ye bir şey mi oldu?
Buldum Mehmet'i. Sakın babama gitme.
Konuşsana Atilla, ne oldu Hande'ye bir şey mi oldu? Ne demek inat damarı tuttu? La yine o herifin peşine mi düştü bu kız?
Yok, yok öyle değil. Bir araba.
Ne arabası la?
Arabanın servis zamanı gelmiş. Sabah akşam onu hatırlatayım ha. Şimdi de mesaj attı.
Bana bak Atilla, seni sokarım o arabanın içine, götürürüm sanayiye, bütün parçalarını sökerim. La bunun için mi dayandın kapıya?
Yani siz kızımdan haberim olsun deyince her hareketinden ben de size haber vereyim dedim.
Atilla bana niye soruyorsun oğlum? Al arabayı götür, ne yapacaksan yap. O herifi bulmadan da bir daha karşıma çıkmasın. Oğlum ben bunlarla mı uğraşacağım ya? Allah Allah! Arabasının servisi gelmiş. Tövbe estağfurullah ya. Bilerek mi yapıyor bunlar bunu?
Götürseymiş.
Şaka gibiler ya.
Nerede kaldı bunlar ama ya? Yeter artık, gidiyorum ben.
Aa, Hande. Benim küçükken fillerin uçabildiğini sandığımı söylemiş miydim? Kafasındaki kulaklarının kanatları olduğunu sanardım.
Ay daha sonra anlat Kıvanç. Vallahi bekleyemeyeceğim daha fazla, yeter.
Bekleme, bekleme zaten. Bekleme. Burada beklemeyelim biz. Biz bir kahve içelim. Gel bir kahve içelim biz. Gel.
Aa.
Hı.
O ne ya? Film mi o?
Hande.
Bir bakar mısın gerçekten?
Hande.
Aa.
Ya Hande!
Neredesiniz ya? Ha? Kıvanç! Lan Hande nerede? Uy. Hande! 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 Şş, Hande! Hande iyi misin Hande? Kıvanç. Ne olur uykusu geldi de. Ne olur uykum geldi azıcık yatayım dedi de ha.
Yapışmasın diye teflon kullandım. Yere yapıştı.
Lan oğlum sen ne yaptın lan? Hande. Hande duyuyor musun beni Hande? Hande. Hande. Şş, alo. Lan orada zırlayıp durma. Zırlayacağına bir şeyler yap Kıvanç hadi.
Hande uyan. Bırakma bizi.
Hande. Hande tamam. Tamam bana bak. Bana bak. Şş, buradayım. Ulan Kıvanç. Ulan Kıvanç. Hande.